Merhaba arkadaşlar, The Taner kanalına hoş geldiniz. Bugün neredeyiz? Bugün Eminönü'ndeyiz. İnsanlara sorular soracağız. İnsanların tepkilerini alacağız. Bu sorular biraz komik olacak, biraz da saçma olacak. Bakalım insanlar ne düşünüyor? Yaşamak için son yirmi dört saatiniz olsa ne yapardınız?
Sevdiklerimle beraber olurdum.
Ben mi?
Evet.
Fenerbahçeli olurdum. Maça geldim zaten, heyecanlı.
Abdurrahman abi, son yirmi dört saatin kalsa ne yapardın?
Son yirmi dört saat Allah'a ibadet ederdim. Başka ne yapabilirim?
Ee, ben de telefon sökerdim.
Son yirmi dört saatim kaldı, ne yapardım? Her gün de hıncımı alırdım abi. Önüme sevmediğim insanların hepsini öldürürdüm.
Ya çok şey oldu ama neyse.
Uçaktan atlardım. Adrenalin yapardım.
Gezerdim abi ben.
Abi Sami abi, son yirmi dört saatin olsa ne yapardın?
Eğlenmeye çalışırdım.
Ne tür eğlenmeler abi?
İbadet de olur, içki de olur, her şey olur yani. Bende <laughs> sınır yok.
Abi maşallah abi ya. Nerelisiniz abi?
Kastamonu Bozkurt.
Abi son yirmi dört saatin kalsa ne yapardın?
Son yirmi dört saatim kalsaydı e, ibadetle geçirirdim ömrümü. Yani bütün saniyelerimizi, her şeyimizi ibadetle geçirmemiz lazım. Yani yirmi dört saatim kaldı ve ebedi hayatı kazanmamız lazım. Yani dünyaya gönderilme gayemiz bu zaten.
Evet. Başka ne yapardın abi?
Sevdiklerimle helalleşirdim, sevdiklerimle vakit geçirirdim.
Hmm, ne yapardım? Oyun oynardım.
Başka ne yapardın?
Başka da bir şey yapmazdım.
Yasemin abla, e, son yirmi dört saatin kalsa ne yapardın?
Herhalde daha çok ibadet yapardım.
Yapmak istediğim en çok şeyleri yapardım. Ee, özellikle yasakları delerdim. Kesinlikle bir defa bir banka soygununu düşünebilirdim. <laughs> Ee, zaten kaybedeceğim bir şey olmadığı için hiçbir şeyden çekinmezdim ve gözüme ne gelirse yapardım açıkçası.
Onu ben de düşünüyorum ya. <laughs>
Ben normalde de planlı bir insan değilim de. Hani şimdi sorduğunuzda da tam cevap veremiyorum bu konuya. Ama kafama ne isterse yapardım. Hiç düşünmeden ve ikinci defa düşünmeden.
Son yirmi dört saatim olsa. Ee, yüzerdim herhalde ya biraz Boğaz'da. Her gün geç, önden geçiyoruz ama hiç yüzmüyoruz. Yüzerdim.
Son yirmi dört saatiniz olsa ne yapardınız?
Ee, babamla kavga edip evden kaçardım herhalde. Neden yirmi dört saat?
Babamla... <laughs> Siz?
Herhalde çekip giderdim ya ben de. Kimsenin olmadığı bir yere.
Ama son yirmi dört saatiniz kalmış.
Tamam yeter. <laughs> Fazla bile.
Siz?
Babamın kızacağı her şeyi yapardım ya ben.
Misal ne yapardınız?
Misal.
<laughs> Yapardım herhalde, onu yapardım.
Yani sonuna, sonuna kadar eğleneceğim diyorsun.
Aynen, hayatıma bakardım, yaşardım. Kimse karışmıyor, ne güzel.
Bol bol ibadet. Aynen.
Evet, bol bol ibadet ederdim. Tövbe ederdim.
Yani yapacağımız tek şey bu. Çünkü günahkarız, başka bir şey yok.
Evet. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Son yirmi dört saatin olsaydı ne yapardın?
Allah için camiye girerdim.
Ya aslında en sevdiğim şeyleri yapmaya çalışırım ama en ulaşılabilir şekilde tabii ki.
Misal ne olurdu bu?
Mesela ben tek başına gezmeyi çok seviyorum. Bunu en sevdiğim yerlerde geçirmek isterim. En sevdiğim kişilerle.
Dua ederdim. Başka yapabilecek hiçbir şey yok zaten. Sadece ibadet, başka bir şey yok.
Mesela diğer ahiret için diyorsun ya. Onun için çabalaman boşuna olur bence. Bilsen zaten önceden de yapardın. Son yirmi dört saat yaparsan için boştur bence. Sonradan yani düşünmeyeceksin bunları. Yok yirmi dört saatim kalmış, böyle yapayım böyle yapayım.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz takip etmeyi, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.